Şehrin en karanlık yerinde duruyorum, haydi vur beni. Hiç ümidim kalmadı, tutunacak bir dalım. Başımı yere eğme benim, mazlum yerine koyma. Allı pullu düşlerim vardı oysa, bir hayat böyle tersine dönmez, bir yiğit böyle harcanmaz. Dağlara taşlara bağırasım geliyor, içim yanıyor, içim, bildiğin. Bu bir hikayenin bitişi midir? Bu kanlı bir veda mıdır? Bu son savaşçının yediği kurşun, bu son kalenin de düşüşü müdür? Dalgaların çekilişi, bayrakların yıkılışı, bu şarkıların susuşu mudur? Ömrüm kanıyor ömrüm, bildiğin gibi değil. Ben bu hayata asiyim, öyle değil. Bir yıldız kaydı ömrümden ben de yenildim İşte her şeye sırtımı dönüp koşuyorum Sarı güller kahrolsun Islak gözler beyaz mendil kahrolsun Kahrolsun bu kaldırım, bu nezaket, mutluluk dilekleri Canım yanıyor canım, bildiğin gibi değil